Merhabalar sayın izleyiciler ve dinleyiciler. Bugün sizlerle hayatımızı kökten değiştirecek geleceğin teknolojileri hakkında konuşacağız ama önce abone olup ve like atmayı unutmayalım. Hazırsanız başlayalım.
Teknoloji, insanlık tarihinin hep bir parçası olmuştur. İlk aletlerden matbaaya kadar yaşam şeklimizi teknoloji belirlemiştir. Bugün teknoloji her zamankinden daha hızlı gelişiyor. Hayatımız üzerinde büyük bir etkisi var. Bu etkiyi dünyamızın her yerinde görüyoruz. Teknoloji artık sürekli hayatımızda. Güne akıllı telefonlarımızla başlıyoruz. İş yerinde ve evde bilgisayar kullanıyoruz. Teknoloji bizi dünyaya bağlıyor. Öğrenme, çalışma ve oyun oynama şeklimizi değiştiriyor. Bu videoda teknolojinin hayatımızdaki etkisini inceleyeceğiz. Hem olumlu hem de olumsuz yönlerini tartışacağız. Teknolojinin geleceğinin neler getirebileceğine de bakacağız. Teknoloji birçok şeyi kolaylaştırıyor. Herhangi biriyle anında iletişim kurabiliyoruz. Akıllı telefonlar ve internet bunu mümkün kıldı. İnternetten alışveriş yapabilir ve ürünlerin kapımıza kadar teslim edilmesini sağlayabiliriz. Dünyanın dört bir yanındaki insanlarla bağlantı kurabiliriz. Teknoloji ayrıca öğrenme ve çalışma şeklimizi de değiştiriyor. Öğrenciler her yerden çevrimiçi derslere katılabilirler. İnternette geniş bir bilgi kütüphanesine erişebilirler. Çalışanlar evden veya başka yerlerden uzaktan çalışabilirler. Görüntülü konferans, sanal toplantılara olanak tanır. Boş zamanlarımızda teknoloji eğlence sağlıyor. Telefonlarımızdan film izliyor ve müzik dinliyoruz. Sosyal medya aracılığıyla arkadaşlarımızla ve ailemizle bağlantı kuruyoruz. Dünyanın dört bir yanındaki insanlarla çevrimiçi oyunlar oynuyoruz. Teknolojinin birçok faydası var. Hayatımızı daha kolay, daha verimli ve daha bağlantılı hale getiriyor. Ancak, göz önünde bulundurulması gereken dezavantajları da var. Endişelerden biri bağımlılık potansiyeli. Akıllı telefonlar ve sosyal medya çok bağımlılık yapabilir. İnsanlar her gün saatlerce sosyal medya akışlarında geziniyor. Bu, uyku, dikkat ve ruh sağlığı sorunlarına yol açabilir. Bir diğer endişe ise gizlilik üzerindeki etkisi. Teknoloji şirketleri hakkımızda çok miktarda veri topluyor. Bu veriler hedefli reklamcılık için kullanılabilir. Hatta üçüncü taraflara satılabilir. Yanlış bilgilendirmenin yayılması da bir başka sorun. Sahte haberler sosyal medyada hızla yayılabilir. Bunun toplum üzerinde olumsuz bir etkisi olabilir.
Teknolojinin geleceği olasılıklarla dolu. Yapay zeka, yani A I, hızla gelişiyor. A I birçok sektörde devrim yaratabilir. Ayrıca iş kayıplarına da yol açabilir. Sanal ve artırılmış gerçeklik, yani V R ve A R, sürükleyici deneyimler yaratacak. Bu teknolojinin oyun, eğitim ve öğretim alanlarında uygulamaları var. Teknoloji dünyamızı şekillendirmeye devam edecek. Onu akıllıca ve etik olarak kullanmak önemlidir. Bağımlılık, gizlilik ve yanlış bilgilendirme konusundaki endişeleri ele almamız gerekiyor.